Kumbarayı açacağız. Sadece bir saniye bekleyebilir misiniz? Şöyle dur. Tamam. Reddet. Mega kumbarayı açacağız. Şöyle basıyorum. Toma yedi yüz elli iki dakika beni bırak. Açtım. yüz seksen falan filan reddet. otuz dört tane star hediyesi açıyoruz. Meze geldi. Bu da güzel bir şey. Şöyle basalım. Çıkartma geldi. Bir şey olmaz. Süper Ender. Ender. Süper Ender. Hop. Hadi. Lütfen bir şey çıksın ya. Destansı geldi. Let's go! Leon'un kostümü geldi. Devam. Hop. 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 Hadi. Destansı. Güzel bir şey gelsin hadi ya. Hadi efsanevi istiyorum. Efsanevi. Efsanevi. Süper Ender. Ah be, bir şey çıkmadı. Bak göz, göz, ağız, yan. Hiçbir şey çıkmadı. Hop. Hadi. Hadi. Ya yine Süper Ender ya. Neyse arkadaşlar, çok da bir şey olmaz zaten. Şöyle sadece bir tane efsanevi çıksa güzel olurdu ama çıkmaz bence ya. Ben çıkmaz diyorum. Şöyle hızlı hızlı açacağım. Bazen de taktikler deneyeceğim. Yine çıkmadı. Benim bir tane taktiğim vardı, onu deneyeceğim. Tabii olmadı. Bir saniye. Şimdi deneyeceğim. Şöyle Süper Ender'den Süper Ender sadece. Çıkartma falan. Gizemli. Ama yine de bir şey çıkmıyor ya. Hadi bir şey çıksın. Bir şey çıkmadı. Bir şey çıkmadı. Bir şey çıkmadı. Hop bastım. Hop bastım. Tamam. Ronaldo sağ, Icardi sol. Ronaldo sağ, Icardi sol. İkisinden de hayır gelmedi lan. Ronaldo sağ, Icardi sol. Ronaldo sağ, Icardi sol. Hadi Ronaldo'dan iyi bir şey gelir mi? Lan bu ne lan? Hadi güzel bir şey çıksın.
Süper Ender. Ronaldo sağ, Messi sol. Ronaldo sağ, Messi sol. Ronaldo sağ, Messi sol. Ronaldo sağ, Messi sol. Hadi bir şey çıksın, efsanevi çıksın ya. Hiçbir şey çıkmayacak galiba arkadaşlar bize. Hiçbir şey çıkmayacak. Hadi be, bir tane sadece. Ah be. Neyse. Alalım şunlardan. Neyse arkadaşlar, en azından Mega Kumbara'dan da güzel şeyler geldi az çok. Ücretsizimizi de alalım. dokuz gün sonra neydi? Ee, neydi ya? Hatırlamıyorum. Heh. elli efsanevi star hediyesiyle bir de yüz tane mega kutu açacağız. Gelecek diyor Brawl Talk. Gelirse bakarız. Şunun kostümü gelmişti. Onun dışında pek de bir şey gel lan bir şey daha var. O da Max'in şeyi. Max'in Max nerede? Ha, şurada. Şu. Ha, ben bunu kullanmıyorum. Ben bunu kullan ben bunu kullanıyorum, evet. Neyse, en son Piper almıştık. Piper'la oynayacaktım. Şöyle. Başlangıçta iyi bir başlangıç yapamadık. Ama arkadaşlar lütfen yorumlarda şöyle bir şey yazmayın. Ha ha sen botsun, bana Spike Pro çıktı. Böyle şeyler yazmayın arkadaşlar. Adamlar nerede? Hop. Hop, hadi kesebilirim. Kesiyorum hadi. O kesemeyecek. Kesti. Kilimi çaldı. Öldü ama. Kendi başıma halledeme, halledemeyebilirim. Şöyle bir sıkıntı oldu arkadaşlar. Göremiyorum önümü. Ekran karanlık olduğu için göremiyorum. Canımın dolması lazım. Hop. Let's go. Tamam. Hop. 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 Lan ölmüyor bu ya. Gel hadi. Hayır. Ölmemem lazım. Let's go. Tamam. Bu tur bizim. İki dakika bir şey yapmam lazım ama. Hop tamam. Şöyle kaldıralım.
Ha, tamam arkadaşlar, bir şeye baktım sadece. Dur. Piper gitti. Kaç. Ah be, kaybettik. Bu hiçbir şey yapamaz ki. Tamam, bu, bu tur birazcık şey oynayacağım. Tamam. Allah. Şu Piper'ı alayım da. Canımın da olması lazım ama Piper bana tek atabilir. Hatta ne Piper'ı? Tüm karakterler şu an bana tek atabilir. Hop. Barley tahmin ettiğim gibi gitti. Hop. Öldü o. Ya nasıl ölmüyor ya? Onunkiler bana çarpıyor da benimkiler niye ona çarpmıyor mermiler? Kaybettik. Kesinlikle kaybettik. Ya baksana. Yani adam çok kötü oynuyor. Aa bitti. Aha bak. Hadi öldürdü diyelim, ha şimdi öldü. Gördünüz mü yani? Bir kişi öldürdükten sonra o devamını getirir bence demem, demememiz lazım. Tekrar diyelim. İki gün sonra da şey olacak, adı neydi? Şu haritalar açılacak. Brawl Talk'ın getirdi.
This ain't my first rodeo.
Karşı takıma gelen karakterlere bak, benim karakterlere bak. Evet, bana güzel karakterler gelmiş ama yani karşı takım daha iyi oynarsa hiçbir amaca ihtiyacımız yok diyecektim, canım çok azmış. Hadi lan yapabilirsiniz. Lan bin canı kaldı, yarım saattir tutturamıyorlar. Tamam şöyle hadi. Hop hop. Ben neden her zaman alakasız yerlere sıkıyorum? Adama sıksam sadece bence tutar. Ben kaçıyorum. Ya abi ya yine öldüm. Bizim takım yapar. Bizim takım yapar. Takım yapar bizim. Yaptı da. Evet öldüm ama yine de kazandık. Şöyle başka oyunlarla da oynayalım. Yine hiçbir şey gelmedi. Bu benim lanetim gibi bir şey. Hiçbir şey gelmeme lanet. Ya otuz iki star hediyesinden nasıl bana sıfır tane efsanevi çıkabilir ya? En azından bir tane star ay, efsanevi çıkabilirdi veya karakter. Önemli olan karakter çıkabilirdi.
This ain't my first rodeo.
Şu kostümü ha hayatımda şimdi görüyorum. Ama ben alamıyorum. O nasıl bir kostüm ya? Nasıl geliyor o kostüm? Lan karşıda Meo var. Kesin parasıyla aldı ha. Dur canımı yenilemem lazım.
Ya abi ya birinci tur gitti. Meo çok güçlü ki. Kazanma ihtimalimiz sıfır. Bizdeki oyunculara bak. Aa bak aldı hepimizi. Gördünüz mü? Çok basit bir şekilde alıyorlar. Başka şeylerden de deneyecektim ben.
Sugar and spice.
Tek hesaplaşmadan da deneyelim. Ondan sonra ne olursa artık. Hadi ne olursun kazanayım ya. Piper'la ben kazanamıyorum. Ben Piper'ı çok seviyorum ama kazanamıyorum. Hadi. Adamlara çok da yaklaşmamam lazım. Bak abi hepsi mermilerimden kaçabiliyor. Hop. Baksana abi vurduğum ölmüyor ki. Hop. Gel gel. Gel öleceksin.
Oh,
Sen de öl. Öldü. Let's go, tamam.
sugar and spice.
Tamam, iki adamımız başta gitti. Neredeler? Hop orada birisi var. Hop. Hop. Hop öldü. Şu kalmış. Bu benim yanıma sokulmayacak mı şimdi bana vurmak için? Hop. Ölmedi bu. Ya adam duruyordu. Onu nasıl kaçırdım harbiden ya. Ya bir git ya. Şaka mıdır bu? Kaç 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 kaç. Bir tane. Let's go. G G tamam. Şöyle devam edelim. Bu sadece mega kumbarayı açmak içindi. Onun dışında bir şey yok yani. Videoyu e, birazdan bitiririm. Şöyle bazenleri kontrol etmem lazım.